Beldibi Kanyon sahası, Batı Torosların otokton kaya birimlerini temsil eden Beydağları otoktonu genelde platform tipi çökellerden oluşur. Beydağları otoktonu alttan üste doğru orta, üst Triyas yaşlı Kuyubaşı dolomiti, Jura Kretase yaşlı neritik kireç taşlarından oluşan Beydağları formasyonu, Daniyen yaşlı Çamlıdere Olistostromu, üst Lütisyeni, Proboniyen yaşlı kireç taşı, kum taşı, kil taşı ve silt taşlarından oluşan Karakuştepe formasyonunu kapsar. Kanyonlar, yerküre üzerindeki çöküntü veya tektonik hareketlerin farklı zaman birimlerinde tek başlarına temel faktörler olarak bazen de çok uzun süreçlerde su ve hava akımlarının aşındırma etkilerinin temel veya yardımcı rolleri ile arazi coğrafi yapısı üzerinde oluşturdukları farklı biçimli, yarık görüntüsü kapsamlı genç vadi formasyonlarıdır. Beldibi Kanyon sahası zengin biyolojik çeşitlilik, epik ve jeomorfolojik oluşumdur. Göynük ile Beldibi Kanyonları, Beydağları Milli Parkı'nın önemli kaynak değerleri arasında yer almaktadır. Saha, biyolojik çeşitlilik açısından da çok zengindir. Yükselti farklılığı ve değişik bakı özelliği ile bitki örtüsü deniz kıyısında fıstık çamları ile başlar. Yayla veya ova formasyonu içinde bulunan akarsuların zaman içinde alt katmanlara doğru yaptığı aşındırma hareketi ile oluşabilen kanyonlar olabildiği gibi, yüksek tepe veya dağ formundan yeryüzüne çıkan kaynak sularının deniz seviyesine ulaşmak için yaptıkları akım hareketi zaman diliminde zamana yayılan aşındırma hareketi de uzun zaman içerisinde kanyon oluşumuna sebebiyet verebilmektedir.
Türkiye kanyonları genel bağlamda tektonik hareketlerin bir veya birçok kırılma esnasında kırılma doğrultusundaki yeryüzü şeklinde oluşturduğu tam olarak bir ayırma, yarık görüntüsü ve bu yapıya ilave süreç içerisinde bölgesel su akışı, rüzgar ve gece gündüz ısı farkı gibi etkenlerin bu yarıkta aşındırdığı tahribat ile gelişen biçimsel formlardır. Kanyon oluşumunda bir başka etken faktör de yeraltı sularının aktığı bölgelerde yarattığı aşınımın kaya yapısına bağlı olarak üst katmanlarda oluşturduğu çöküntünün yeryüzünde görülebilecek şekilde oluşturduğu göçük biçimidir. Kanyonların oluşum sebepleri doğrudan su aşındırması veya sadece fay kırıkları olsun, tüm kanyon yapıları genel görüntüsü itibariyle doğal bir kanal yapısında olduklarından doğdukları an itibariyle bölgelerindeki gerek su ve gerekse hava için en uygun akım alanı özelliği göstermektedirler. Bu filmimizi detaylı olarak sunarken insanlığın doğa ile ilişkisinde başarısızlığını vurgulamayı, günümüzde karşı karşıya kaldığımız doğa tahribatları, çevre sorunları göz önünde tutulduğunda gerçekten de doğayla olan ilişkimizi yeniden gözden geçirmemizin gerekli olduğunu amaç edindik. Bu sebeple günümüzde içlerinde düzenli su akışı bulunmayan kanyon formlarında dahi yağışlara bağlı olarak su taşınımı için en uygun yapıda bulunduklarından geçmişte aktif akım bulundurduklarına dair aşınım görüntüleri görülebilmektedir. Bu eşsiz özellikleri ile de kanyonlar bölgesel iklimlenme ve nemlenme ile birlikte bitki örtüsü oluşumu ve çeşitlenmesinde hayati önem taşımaktadırlar. Mevsim gereği doğanın bu sahadaki restoranı boş ve sessizdir. Kuşlar, börtü ve böcekler, kurbağalar, yusufçuklardan eser yoktu. Cırcır böcekleri de şarkılarını söylemiyordu. Kanyon vadi derinliklerinde muhteşem restoran ilkbahar mevsimi için Doğa Ana tarafından tadilata alınmıştı.
Yüksek dağ kütlesi ile bölünmüş sahalarda kanyon giriş ve çıkışlarındaki bitki örtüsü ve iklim koşulları uyumlu eş özellikler taşımaktadır. Sahada gizli geçit görüntüsü veren kanyonlar, görsel zenginliklerinin yanı sıra hayati önem taşıyan işlevleri sebepleri ile de gerçekten eşsiz önemdedirler. Geçişini yaptığımız Kemer Beldibi Kanyonu da bu tanıma çok uymaktadır. Nisan 2013 yılında geçiş yaptığımızda son derece aktif bir özellik gösteriyordu. Çoğu bölümlerini yüzerek geçmiştik. Kanyonlar sadece çıplak gözle görülebilecek yeryüzü şekillerinden olmayıp denizel saha altında da bulunmaktadır. Oluşum biçimleri ile tamamen aynı özelliklere sahip olan sualtı kanyonları da benzer şekilde dip su akıntıları aşındırması, erozyon veya kırılmalar sebebiyle oluşmakta olup yine sualtı akımları için kanal görevi görmesi sebebi ile de su sirkülasyonu ve sualtı yaşam zenginliği için vazgeçilmez önemdedirler. Sahasında kış mevsimi bitmiş, ilkbahar yeni başlamış, çamlar dört mevsim aynı konumda olmasına karşın diğer yapraklılar soluk renk tonlarıyla en görkemli, en muhteşem ilkbahar için elbiselerini hazırlıyor. Yürekleri doğanın aşk hormonisi ve doğa sevgisi ile dolu, beyinleri ve ruhlarında doğa ile bütünleşmek olan biz iki kişi doğanın büyüsüyle ciğerlerimize bol oksijen çekiyoruz. Bu bağlamda kanyonlar, kara ve sualtı kanyonları olmak üzere temelde iki gruba ayrılırlar. Ancak bu filmimizde karasal kanyon tipi konu edilmiştir. Çok farklı genişliklerde, uzunluklarda ve derinliklerde kanyonlar olabildiği gibi kanyonların yaşları da çok farklı olabilmektedir. Geçtiğimiz Kanyon Vadisi sahasının muhteşem doğasını izlediğinizde doğanın korunmasının ne denli önem taşındığını öğrenecek, bilgi edineceksiniz. Yer kürenin oluşumundan günümüze canlı türleri 7 kez kütlesel olarak yok olmuştur. Geçmişteki bu yok oluşlar doğal olgular ve süreçlerden kaynaklanmışken, bugün doğal süreçlerin yıkıma dönüşmesindeki en önemli etken, doğaya müdahale eden ve koşulları olumsuza evrilten insandır.
Karasal kanyonlar, içlerindeki taşıdığı aktif su akımı olması, büyüklükleri, genişlikleri, başlangıç bitiş noktaları arası toplam düşüş oranları ile birlikte geçişe imkan verip vermemeleri gibi özellikleri göz önüne alınarak sınıflandırılabilmektedirler. Doğaya, doğal süreçler ve dengeler göz önüne alınmaksızın yapılan müdahaleler ve yararlanma uygulamaları doğanın tahrip olmasına, doğal dengelerin bozulmasına ve yıkımlara neden olacaktır ve olmaktadır da. Bu bilinçsiz ve sömürü amaçlı yararlanma doğada kaos yaratacak, giderek artan sayıda canlı türlerinin yok olmasına ve kütlesel kırımlara neden olan beklenmedik doğal olaylara zemin hazırlayacaktır. Temel kural olarak kanyonlar, doğuşlarını takiben bir gelişim süreci gösterirler. Oluş şekilleri düşünüldüğünde ise mutlak olarak son buldukları bir zaman dilimi olacaktır. Bu zaman süreci milyonlarca yıllar ile ifade edilebilecek süreçler olacağından biz doğa bilimcileri sadece içlerindeki yıllara bağlı kısmi ve minimal aşınmaları takip edebilmekte ve bunlardan çıkarabileceğimiz sonuçlar ile yetinmek durumundayız. İnsan türünün bu yok oluş sürecinden kendini kurtarabilmesi için doğaya bakışını kökten değiştirmesi gerekmektedir. İnsanı sömürmeyen bir sistem, insanın doğal ve asli bir parçası olduğu doğayı da sömürmeyecektir. Doğa, kendisinden hoyratça alınanı her daim geri alma gücündedir. Beldibi Kanyonu, Kuruçay sahasının sahip olduğu bitki örtüsü varlığı bu sahanın başlıca doğal turistik kaynaklarından birisidir. Nitekim Kemer ve yakın çevresinde yoğunluk kazanan turistik aktivite büyük çoğunlukla bitki örtüsünün dağılışı ile paralellik gösterir. Bu nedenle Kemer ve yakın çevresinin bitki coğrafyası özellikleri mutlak korunmalıdır. Ülkemizde çok fazla sayıda kanyon veya vadi olmakla birlikte çok az sayıda insanımız doğa köşesi olan bu saklı güzellikleri bilmektedir. Dünya yüzeyinde nehirlerce oluşturulmuş derin vadilerdir. Birçok kanyonu uzun süreli erozyonların yaylalar üzerinde oluşturduğu bilinmektedir. Kanyon yapılarının iki yanlarındaki duvarlar, erozyon ve aşınmaya dayanıklı sert kayalardan oluşur.
Antalya ve dolayısıyla Kemer, Beldibi sahası Akdeniz fitocoğrafya bölgesi sınırları içinde yer alır. Bu bölgede kurakçıl orman ve çalı toplulukları yaygındır. Bu sahada çevrenin klimaks ağacı olan kızılçam ormanları güneye doğru tedricen yükselerek Toros Dağları'nın güneye bakan yamaçları boyunca 1200 metrenin üzerine kadar çıkmaktadır. Özellikle kızılçam ormanlarının tahribi ile sahaya yerleşen çoğunlukla kurakçıl çalı olan maki formasyonu yaygındır. Kışın yaprağını dökmeyen parlak ve genellikle küçük yapraklı olan bu formasyon, bünyesinde defne, kocayemiş, funda, menengiç, sandal, mersin, keçi boynuzu, kermez meşesi, zakkum türleri barındırır. İlkbahar renklerinin yansıdığı ve güneşin yükseldiği kanyon vadisi içine farklı açılardan ışık saçıyor. Kanyon müdavimi olan 1000 yıllık çınar ağaçları, çam ağaçları güneşi arkalarına almış, rengarenk tonlarda ışık cümbüşüne bürünmüş, gerideki koyu gölgeli arka fona nazire yapıyor ve gözlerimize muhteşem ışık kaynağı olarak hitap ediyor. Alanın hakim bitki örtüsü topluluğunu oluşturan kızılçam ormanları, Akdeniz kuşağında genel olarak Toros Dağları'nın güneye bakan yamaçlarında 1000 ila 1200 metre ve iç kısımlara kadar sokulan geniş olukların 1000 metreye kadar olan sahalarında yer alır. Bu filmimiz doğanın korunması açısından önemli misyona sahiptir. Çünkü insanların gereksinimlerinin değişen ve gelişen teknoloji ile sürekli farklılaşması ve artması, sınırlı doğal kaynaklar üzerinde aşırı baskının oluşmasına neden olmuştur. Bunun sonucunda dünyada bitki örtüsü zonlarında meydana gelen degradasyon ve yok oluş nedeni ile dönüşüm süreci başlamıştır. Genel olarak Akdeniz iklimi şartlarının hüküm sürdüğü Torosların güneye bakan kesimleri Akdeniz, Akdeniz ardı alanlar, İran, Turan geçiş, İç Anadolu'ya bakan kesimler ise İran, Turan fitocoğrafya.
Özellikle sanayileşme ile beraber bu süreç hızlanarak devam etmektedir. Ekoloji biliminin nihai amaçlarından birisi de canlılar için kaliteli yaşam ortamlarının sürdürülebilirliğinin sağlanmasıdır. Bunu sağlayacak olan insan ise yine bu sorunların da merkezinde yer almaktadır. Genel olarak Akdeniz iklimi şartlarının hüküm sürdüğü Torosların güneye bakan kesimleri Akdeniz, Akdeniz artı alanlar, İran-Turan geçiş, İç Anadolu'ya bakan kesimler ise İran-Turan fitocoğrafya bölgesine dahil edilebilir. Bu bölgedeki vejetasyon asıl Akdeniz ve Akdeniz Dağ kuşağı olmak üzere iki alt gruba ayrılabilir. Akdeniz bölgesinin tipik bitki örtüsü olan maki formasyonları, sahil kesiminde kıyı kumul bitkileri, Bereket Dağı eteklerinde kızılçam orman kuşağı ve yerleşim yerlerinin yakınında kültür bitkileri yer almaktadır. Bununla birlikte bu bölgelerde dünyanın başka hiçbir yerinde yayılış göstermeyen, sadece ülkemize özgü olan endemik bitkiler olan dağ nergisleri, kantaron otu, kekik, nane, biberiye, şalban otlarını bir bölüm olarak sıralayabiliriz. Yarı nemli bir iklim tipinin hakim olduğu sahada şiddetli yaz kuraklığı ve buharlaşma etkisiyle kuru orman formasyonları hakim bitki örtüsünü oluşturur. Alanda iklim, yükselti, bakı, özel konum ve antropojen etkilerle kıyıdan dağlık sahaya doğru belirgin bir bitki kademelenmesi dikkati çeker. Bu kuşak içerisinde kışların ılık, yazların sıcak ve kurak geçmesi, kırmızı kahverengi Akdeniz topraklarının geniş alanlara yayılması ve orman tahribatının halen devam etmesi gibi faktörler, her mevsim yeşil ve sert yapraklı çalı formundaki bitkilerin geniş bir yayılış göstermesine olanak tanımıştır. Nitekim maki formundaki bitkiler ışığı seven, kuraklığa dayanıklı ve kökleri derinlere inebilen özelliktedirler. Beldibi Kanyonu sahası bu kapsamda değerlendirilebilir.
Kemer ilçesi ve Antalya Körfezi batı kıyılarındaki maki formasyonu sahanın asli vejetasyonu olmayıp bu çevredeki kızılçam ormanlarının tahrip olduğu sahalara sokulmuştur. Yani bu çevredeki maki formasyonu sekonder bir vejetasyon olarak tanımlanabilir. Beldibi Kanyonu sahası aynı zamanda Akdeniz Su Toplama Havzası içinde yer alır. Kemer ilçesi sınırları içinde yer alan yerüstü sularının hemen tamamı birbirine paralel olarak akış gösteren kısa boylu akarsulardan oluşur. Sahadaki yüzey suları kaynağını Akdeniz gerisinde 2400 metreye kadar yükselen Tahtalı Dağlık kütlesi ve diğer çevre dağlık sahalardan almaktadır. Kızılçam ormanlarının hemen her yerde deniz kıyısından başlaması ve maki içerisinde adacıklar halinde kızılçamların görülmesi bunun başlıca göstergelerinden birisidir. Antalya Körfezi'nin batı kıyılarında yer alan Kemer ve çevresinde de saf ve geniş kümeler halinde kızılçam toplulukları yer alır. Kanyonlarla parçalanmış bu kızılçam ormanlarının denizden itibaren başlaması ve kamping alanlarının kurulabilmesi için elverişli konumlar sunmaları nedeniyle turizm açısından önemli bir kaynak değerdir. Saha içerisinde gerek uzunluk gerekse taşıdıkları su miktarı dikkate alındığında akarsu niteliği taşıyan bir yüzey akışının bulunmadığı görülür. Bu çevrede yılın sadece belirli bölümlerinde akım gösteren yüzey suları daha çok dere olarak nitelendirilebilirler. Buna göre saha alanındaki belli başlı akarsular kuzeyden güneye doğru sıralanışları dikkate alındığı zaman Beldibi Kanyonu çıkışı olan Kuruçay, Göynük Deresi, Ağva Deresi olan Kesme Deresi ve Kocaçay şeklinde belirtilebilir. Bu yüksek sahaların sularını toplayan akarsuların rejimleri son derece düzensizdir. Nitekim bu derelerden yalnızca Ağva Deresi adıyla da bilinen Kesme Deresi yıl boyu akıma sahip olup diğerleri mevsimlik karakterlidirler. Her ne kadar çevre yüksek kalker dağlardaki karstik kaynakları da bünyelerine katsalar da sahil kesimine inince bu dereler hem kuraklık hem de beşeri kontroller sonucu kurumaktadırlar.
Araştırma sahasının genel eğilim yönüne uygun olarak çevredeki bütün akarsular batı-doğu doğrultusunda akarlar. Yukarı çığırları ve orta çığırlarında son derece eğimli arazilerden geçen söz konusu akarsular, sağanak yağış ve yüksek sahalardaki kar erimesine ilaveten Akdeniz kıyılarına özgü azami yağışlar nedeniyle zaman zaman yataklarına sığmamaktadır. Kimi zaman sel afeti ile sonuçlanan bu olay, araştırma sahasında kış aylarında sıkça meydana gelen bir doğal olaydır. Sahadaki akarsular, kıyı ovalarında sürdürülen tarımsal etkinlikler açısından son derece önemlidir. Bu çevredeki kıyı ovalarının sulanması büyük ölçüde söz konusu akarsulara bağlıdır. Ancak bunların rejimlerinin düzensiz olması yıl boyunca yararlanma olanağı tanımamaktadır. Öte yandan bu ovaların su ihtiyacı yaz aylarında büyük ölçüde kuyulardan çıkarılan sular ile karşılanmaktadır. Ancak hem artan tarımsal amaçlı hem de turizmin neden olduğu yoğun tüketim sonucu ortaya çıkan ihtiyaç, yörenin su dengesini büyük ölçüde bozmuştur. Beldibi Kanyon sahasının yerüstü suları, zeminin litolojik yapısı nedeniyle yer altına kolayca sızabilmektedir. Bununla birlikte rejimleri yağmurlu Akdeniz rejimini yansıtan bu akarsular, yaz aylarında kurumaları veya çok zayıf akış göstermeleri nedeniyle sürekliliği olan bir turistik değer olarak tanımlanamazlar. Bu önemli eksikliğine karşın kalker arazide meydana getirdikleri ilginç şekiller olan boğaz, kanyon tipinde vadiler önemli sayılabilecek doğal turistik kaynaklardır. Sahadaki hidrografik kaynaklar aynı zamanda önemli birer turistik çekim gücü taşıyıcısıdırlar. Kanyon sahasındaki yerüstü kaynaklarının litolojik yapı, bitki örtüsü, iklim ve beşeri etmenler sonucu düzensiz rejime sahip oldukları ancak sınırlı da olsa turistik çekim gücü taşıdıkları söylenebilir. Beldibi Kanyon sahası, Akdeniz bölgesi kıyı kuşağında yer alan Kemer'de, Kuruçay ve Ağva derelerinin yatakları çevresinde alüvyal topraklar gözlenmektedir. Yöredeki dar kıyı ovaları büyük çoğunlukla kırmızı Akdeniz toprakları ile örtülüdür.
Bununla birlikte sahadaki verimli tarım alanları ile söz konusu toprak grubunun dağılışları paralellik göstermektedir. Sahadaki dar kıyı ovalarının batıdaki dağlık sahaya ulaşması ile kırmızı Akdeniz toprakları ve alüvyal toprakların yerini kahverengi orman toprakları alır. Kanyon sahası, Toroslar Kambriyen Tersiyer aralığında çökelmiş kaya birimlerini kapsar. Kuşakta birbirlerinden değişik havza koşullarını yansıtan birlikler yer almaktadır. Bu birlik genel olarak Antalya Birliği olarak adlandırılmıştır. Stratigrafi ve metamorfizma özellikleri, kapsadığı kaya birimleri ve günümüzdeki yapısal konumlarıyla yüksek oranlı eğim kırığı sert karstik kayaçlardır. Bu sahada kayalık sistemler birbirleriyle anormal dokanaklı olarak kuşak boyunca yanal devamlılık gösterirler ve çoğunlukla birbirleri üzerinde allokton örtüler oluştururlar. Şelf türü karbonat ve kırıntılı kayaları kapsar. Aynı zamanda Antalya birlikleri daha çok derin deniz çökellerini, ofiyolitleri ve bazik denizaltı volkanitlerini kapsar. Sahada Kambriyen, Triyas arasına ait konodont faunası saptanmış ve kısaca tanıtılmıştır. Metamorfik Alanya masifinin bir nap şeklinde Sedre Triyas'ın üzerine geldiği ve bunun da bir tektonik pencere olarak görüldüğü görüşü hakimdir. Akdeniz iklim tipinin bitki topluluklarını sergileyen orman ve maki örtüsü içerisinde 865 bitki türü tespit edilmiştir. Bu 865 türün 25 adedi bölge endemiği olup sadece bu bölgede yetişmektedir. Bunların toplam tür sayısına oranı %3'tür. Ayrıca 154 adedi Türkiye endemiği olarak tanımlanmıştır. Denizden başlayıp dağların eteklerine doğru Beldibi Kanyonu'na yol alınabilir ve Milli Park'ın eşsiz değerleri ile zaman geçirilebilir. Deniz ve ormanın kucaklaştığı ender tabiat harikalarından olan günübirlik kullanımla Beldibi Kanyon Vadi sahası tercih edilebilir. Kanyon Vadisi kırık zonu boyunca uzanıyor. Üzeri alüvyon malzemeleri ile kapalı ve yüzeyden gözlenmez.
Beldibi Kanyonu, Beydağları Milli Parkı, Antalya bölgesinin tabiat tarihi yönünden enteresan morfolojik yapısı, flora ve fauna zenginliği ile nadir tabiat güzelliklerine sahiptir. Ayrıca prehistorik devirden günümüze kadar insan yaşamını aksettirecek birer tabiat harikası değerindeki ilginç kanyon içi oluşumlarını içine almaktadır. Haşin, jeomorfolojik yapısı ile haşmetli bir görünüme sahip bulunmaktadır. Akdeniz bölgesinin tüm ekolojik koşullarına sahip yörede bitki örtüsüne sahiptir.